Nerede bunlar? Ben kafayı yiyeceğim artık ha.
Serkan bul beni.
Alize bekle beni.
Neredesin Alize ya? Neredesin? Bahattin. Vallahi o.
Ne yapıyor bu? Delirdi herhalde. Çocuk.
Bahattin elmaları böyle yer. Doğru gidiyoruz. Hadi gelin bu taraftan.
Bir daha asla senin lafına uyarak bir işe kalkışmayacağım Tuğçe.
Ya planımıza Bahattin müdahalesi olmasaydı kusursuz işleyecekti Alize.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım ahu gözlüm.
Ay, indir şunu. Zaten şuradan kurtulayım, tamam mı? Hiç kimsenin işine karışmayacağım, yeter.
Şuradan bir kurtulalım da. Ben Serkan'a her şeyi anlatacağım. Senden hiç şüphelenmemem lazımdı diyeceğim. Her şeyi seni korkutmak için yaptım diyeceğim. Affet beni diyeceğim.
Affettim bile prenses.
İnşallah o da böyle söyler. Serkan? Serkan?
Tuğçe. Çok korktum. Çok korktuk.
Yavaş.
Babanın nasıl olmuş? Çıkarken evden gördün değil mi? İyi miymiş?
<laughs> Yani ayağındaki ezilmeyi ve tansiyonun hala düşmemesini saymazsak iyi.
E adam yüksek doz Hayri ve Kezban'a maruz kaldı. Yine iyi hayatta.
Yani babam neyse de halam nasıl toparlayacak onu bilmiyorum.
O da alışır ya, merak etme. Bak sen nasıl alıştın?
İyi alıştım gerçekten. Ben bile hayret ediyorum.
Ee, öğle yemeğini birlikte yiyelim mi?
Olur. Ee, çok güzel olur.
Oh süper.
Ama olur da öğlene kadar seni görmeden nasıl dayanırım dersen... yemekten önce bir kahve molası verebiliriz.
Tamam, madem bu kadar çok istiyorsun. Şaka yaptım şaka. Öğle yemeğinden önce kahve içiyoruz, kahveler benden. Tamam.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman burada ayrılıyoruz. Olur da yolunu kaybetmekten korkarsan yere elma yerine kivi bırak. Bahattin kividen nefret eder. Hatta dokunamıyor bile.
Tamam, aklımda olsun. Hem sen nasıl olsa beni kurtarmanın bir yolunu bulursun.
Ama süper kahramanların da biraz dinlenmesi lazım, değil mi?
E, hadi o zaman oyalanmayalım. Ben daha Sinem'e yeme içme raporlarını imzalatacağım.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Önce sen.
Yok, önce sen.
Lütfen.
E, önce sen.
O zaman şöyle yapıyoruz. Bir, iki, üç diyoruz. Aynı anda dağılıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç.